Hepinize merhaba YouTube. Bugün Türkiye'nin en uygun S M M paneli olan sosyalmediyam nokta com hakkında sizlere bilgi vereceğim. Sitenin linki bu arada videonun açıklama kısmında mevcut. Siteye giriş yaptığımızda bu şekilde bir ekran bize karşılıyor. Arkadaşlar sitenin temasını güncellemişler. Daha sade ve anlaşılır bir temaya geçtiklerini sizlere buradan söyleyeyim. Eğer ilk defa kullanacaksanız, e, burada size nasıl giriş yapacağınızı göstereceğim. E, şimdi eğer hesabınız yoksa burada kayıt ol bölmesine tıkladığınızda bu şekilde ekran açılacak. Burada dilerseniz direkt Google hesabınızla kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Eğer onu istemezseniz burada kullanıcı adı, e-posta, adınız, soyadınız, telefon, şifre, yani diğer sitelerde nasıl kayıt oluyorsak bu şekilde kayıt oluyoruz. Üye ol dedikten sonra arkadaşlar şu an giriş yapıyorum hesaba. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ekran gelecek. Burada şimdi bu konumuz, buradaki konumuz arkadaşlar Instagram, en ucuz Instagram takipçi satın alma olduğu için burada görüyorsunuz en baş kategoride zaten Instagram takipçi kategorisi mevcut. kırk beş elli ve elli bir şu an için en güncel servisler olduğu söyleniyor. bin tanesi arkadaşlar yüz on altı lira. Diğer serviste de bunun hızı daha yüksek olduğu için bu da yüz yirmi dört lira otuz bir kuruşmuş. Görüyorsunuz. Şimdi ilk önce buradaki mantığı size anlatayım. Bu link yerine hesap linkini veya kullanıcı adını yazmanız yeterli oluyor. Profil herkese açık olacak, bunu unutmayın. Burayı yazmışsınız varsayıyorum ben şöyle örnek olsun diye. Hatta şöyle diyeyim. Kullanıcı adınız diyelim. Miktar yerine de arkadaşlar ne kadarlık takipçi alacaksanız onu yazmanız yeterli olur. Yani bin takipçi yüz yirmi dört lira. on bin tanesi arkadaşlar bin iki yüz kırk üçe tekabül ediyormuş. Bunun yanında arkadaşlar direkt servis listesinden de kontrol sağlayabilirsiniz. Eğer mobilden kullanıyorsanız üst menüden açılan pencereden servisler kategorisine, e, servisler bölümüne girip kategoriyi inceleyebilirsiniz. Bunun yanında geçmiş olduğunuz siparişleri de yine siparişler sayfasından kontrol edebiliyorsunuz. Şu an bu yeni üyelik olduğu için herhangi bir sipariş gözükmüyor. Bunun yanında arkadaşlar bakiye ekleme sayfasına gelecek olabilir, olursak kredi kartı, banka kartı, havale E F T. Bunun yanında Binance Pay, yani kripto şeklinde ödeme yapabiliyorsunuz. Payeer'da yine aynı şekilde kriptodur arkadaşlar. Kriptomuz da aynı şekilde. Bunun yanında Payvent var. Papara, U S D T, T R C yirmi, B E P yirmi ile de buraya arkadaşlar bakiye ekleyebiliyorsunuz. Herhangi sipariş durumları için de bu sol menüde bulunan destek sayfasına şu an girdim. Siparişlerde telafi, iptal, hız talebi. Eğer tamamlanmayan bir sipariş varsa tamamlanmadan tamamlandığı veyahut diğer konularda seçip buradan iletişime geçebiliyorsunuz. Bunun yanında da eğer e, sitenize A P I çekecekseniz bunun için de buradan A P I talebi oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi net, anlaşılır, sade bir video oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim.